Şimdi o haberleri arkadaşlarımız bize gösterdi, takip ettik. Aslında bu şunu gösteriyor: algı ve gerçek arasındaki derin farkı gösteriyor.
Türkiye Taşkömür Kurumu iki bin yirmi üç yılında iki bin pano ayak üretim işçisi alımında yedek adayların yetersiz kalması nedeniyle yapılan kura çekilişinde AK Parti İl Başkan Yardımcısı Bennur Özübek'in yedek işçi olarak çıkması tartışmalara neden olmuştu. Türkiye Taşkömür Kurumu kura çekimi hakkında da açıklamalarda bulundu. AK Parti eski Gençlik Kolları Başkanı ve İl Başkan Yardımcısı olan Bennur Özübek'in yedek iki yüz otuz üçüncü sıradan çıktığını belirten Çağlayan, kura çekiminin tamamen adil ve şeffaf bir şekilde yapıldığını vurguladı. Kura çekimleri noter huzurunda gerçekleştirildi. Kimseye ayrıcalık tanınmadı dedi.
Haber sitelerinde yer almış AK Parti eski Gençlik Kolları Başkanımız, şu anda da İl Başkan Yardımcımız Bennur Özübek, T T K Türkiye Taşkömürü Kurumu e, kurasında önceki başvurusundan dolayı bugün yedek iki yüz otuz üçüncü olarak çıkmış. Fakat sanki e, asilden çıkmış gibi bir algı oluşturuluyor. İşte aslında bu tam da gerçeğe yansıtıyor. Adaletli ve şeffaf bir biçimde kura çekimleri gerçekleştirilmiştir. Bizim başkan yardımcımız yedek iki yüz otuz üçüncü sıradan e, çıkmıştır. Aslında bu, biz ne kadar sözle anlatırsak anlatalım, sözün de üzerine geçerek gerçekleşen bir durumu ortaya koymaktadır. Yani bizler de e, defalarca ifade etmemize rağmen kura çekimleri adaletli, şeffaf bir biçimde noter huzurunda gerçekleşiyor. Kimliğine bakılmadan, görevine bakılmadan yapılan kura çekimlerinde bizim de arkadaşlarımızdan bir tanesi yedek iki yüz otuz üçüncü yirmi yedi kişinin alınacağı yerde yedek iki yüz otuz üçüncü şeklinde çıkmıştır. Farklı bir e, anlam yüklemenin çok bir e, manası yoktur.